Bu ne?
Temizlememiştir önceden kalanı.
Ne olabilir?
Arkadaşlar merhabalar. Bak, bugün size öncelikle ürün tanıtımı, bu dandik şeyi deneyeceğiz.
Ürün tanıtımı.
Bakalım işe yarıyor mu?
Evet, kedi tarağı.
Ya aslında kedi tarağı değil. Bu şey diye aldım ben bunu. Evcil hayvan tarağı diye aldım.
Bizimki evcil hayvan değil
Kedi tarağı.
Ha işte.
ama.
Bizimki bak görüyor musun? Yiyeceğim mi lan? Bakalım bizimkinde işe yarayacak mı? İnternette gördüm arkadaşlar. Böyle çok güzel tarıyor. Tüyümü çıkarıyor. Ama bizimkinde bu hiçbir işe yaramıyor.
Çünkü bizim kedimiz bozuk.
Bir de kedi alacak arkadaşlar için tüy derdi nasıl bir şey görün diye buraya çıktık sizlerle ve kedinin tüy bakımını yapacağız.
Kedi alacaklar Nuri'ye mesaj atsın. Gofreti satıyorum. 5 lira.
Yok bak. Bununla bu kadar uğraşma. Değmez.
Niye onu oraya atıyorsun?
Niye be?
<laughs>
Değmez vallahi değmez anne.
Bak gidiyor seninki.
Nereye gidiyor? Nereye aslanım? Otur şuraya. Tüy bakımını sevmiyorum biliyorum. La yat la, yat la.
Kibar davran ki kaçmasın.
Kanks yat şuraya. Heh. Evet arkadaşlar, bizim böyle bir eldivenimiz var. 2 günde ve mecbur bu fırlamayı tarıyoruz. Sırf görün diye de üstümü koyu giyindim.
Maalesef.
Değil mi Süheyla'cığım?
Şimdi üstü komple tüy olacak. Bana diyecek ki hadi tüyleri topla. Bak bana esiyor.
O taraktan eldiven daha çok işe yarıyor.
Evet, bu çok işe yarıyor. Kanka az ileri git, kendimi tarayacağım.
Gofretin umurunda bile değil ama çok hızlı yapıyorsun.
Kibar davran ki kaçmasın.
Kafasına.
Gofret, oğlum, taşını,
Bunun neyini seviyor?
Çok sevimli çünkü.
Yani.
Suratına yanlışlıkla basmışlar gibi duruyor. Fok balığına benziyor.
Öyle sevimli.
Değil. Ama gövdesine oranla gofretin <laughs> kafası çok ufak.
Çimen yiyecek herhalde. Kibar tara ki o da keyfine baksın.
Sen ona çimen almaya ne dersin artık?
Aa evet, buna çimen alayım ben ya. Sonra içeri kussun, sonra annem beni alsın içeri.
<laughs>
Kanka bir dur.
Gofret bıkmış gibi hayattan.
Biliyor, alışkın çünkü bu tüy şeylerine, merasimine. Kaldır gıdıyı. Gıdıyı kaldır gıdıyı. Şşş.
<laughs>
Kaldır şurayı. Heh. Şurayı da kaldır abi.
Mayıştı herhalde. Çimen yiyor.
Yesin. Çimen yemiyor, ot yiyor.
Biraz sonra eldiveni göreceksin. Hazır mısın?
Eldiveni temizle, tekrar tara bence. Gofret yatarken sakince. Yat sen de, gitme. Sakın gitme yanına.
Arkas.
Gofret sakince duruyor. Hayır arkası.
Onlara atma Nurettin.
İlk defa bu kadar sakin sakin duruyor. Anne gönderme sakın onu.
Tamam.
Şöyle tut.
Neden?
Söyle çöpe atsana onu. Uçmasın.
Bunlardan gofreti terlik yapabilir miyiz?
Ben de aynısını dedim, istemedi.
Neden? Anne bunları böyle iğne batıra batıra yapıyorlar bir şeyin üstünde. Çok güzel oluyor.
Arkas iyi misin?
Yapalım mı?
Hayır. O keçe, onlar değil.
Olsun. Gofret de keçe tüylü. Yalan mı?
Arkas hayır dedim.
Anne bitmiyor.
Arkas gel.
Sen tara tara dökülenler çıkar. Uçurma, tara.
Gel.
<laughs> Kaldı gıdını. Gıdını kaldı gıdını gıdını. Şu gıdını yedim. Oh.
Anne arkası gidiyor. Arkadan.
O tarak hiçbir işe yaramıyor mu şimdi?
Hayır.
Hangisi? Bu hiçbir işe yaramıyor. Bak.
Arkadaşlar düz hani şu görüyorsunuz ya reklamlarda kediyi tarıyorlar tarıyorlar tüy topluyor.
Anne geliyor. <laughs> Hayır. Hayır.
Bizimkinde hiçbir işe yaramadı. Düz tüylü. Kediler zaten düz tüylü. Belki uzun tüylü kediler de işe yarıyor olabilir.
Sanmam. Bu hiçbir işe yaramıyor. Ya bununla yapacağınıza şununla toplamanız daha iyi. Değil mi? Değil mi?
Şey Pamuk var ya,
Oo, çok çok çok.
Arkas hayır.
Halil'in kedisi.
Hı.
Onun gibi kediler için sanki işe yarar gibi.
Olabilir.
<laughs> Ya.
Arkasında mı denesek bir de?
Ayağı ver, öbürünü de ver. Öbürünü ver.
Gidecek şimdi o tarafa, bir şey gördü.
Biri de burada kıskanıyor, deli oluyor.
Bir şey gördü, tut. <laughs>
Kesin sinek görmüştür.
Yürü. Yukarı.
Şimdi onu 2 dakika tutun bunu.
<laughs> Gel.
Arkas çık yukarı. Çık şuraya. Arkas çık şuraya. Arkas çık şuraya. İnme. Yasak. Otur. Otur. Tamam, ben seni severim. Sen gitme.
Bunun tüy merasimi bitti.
Ne bitmesi ya?
Dur. Tut.
Ya ben niye tutuyorum bu tüyleri ya?
Tut tut.
Ben bunun birikimcisi miyim?
Tut tut.
Taramayayım diyorum, gene tüyler bana geliyor.
Şşş.
Bıktım ben bu hayvandan.
Küçük erkek ne gördün?
Sinek.
Ne görebilir? Sinek, arı, her şeyin peşine gidiyor.
Hayır, sorun şu ki arı sokunca da akıllanmıyor. Devam ediyor.
Arkadaşlar dışarıda böyle böyle uçuşturuyorum tüylerini her gün işte. 2 günde bir.
O zaman eve daha az tüy dökülüyor. Koltukların üzerine tüy yumağı yapmıyor.
Ve benim sağlık açımdan daha iyi oluyor.
Evet.
Ve gofret çilek kokuyor arkadaşlar.
<laughs>
Ne? İmkanı yok, gofret çilek kokamaz bu arada.
Dur dur.
Gofret zaten temiz kokuyor Nurettin.
Sen kokuyorsun artık.
Aşağıda yıkadığım minderler falan var ya, yumuşatıcı olan şeyler.
<laughs>
Gidip onların üzerinde yatıp temiz kokuyor zaten o.
Sus.
Hoşuna gitmedi.
Sus.
Evet, kaçacak artık.
Çünkü hiç yavaş taramıyor.
Yavaş taramadığımdan değil. Bunu sevmiyor.
<laughs>
Gördün mü? Serinleyeceksin, serinleyeceksin oğlum. Göbeğini de seveyim mi?
Bu ne ya?
Gel.
Arada bir de kendini de tara bari.
Bebe.
Üf, kedi haklı, çok ağır kokuyor.
Evet, bayağı ağır kokuyor. Nuri çilek diyor ama çilekte şey yok yani alakası.
Lan. Al.
Neyi?
Tut tut kaçıyor tut.
Bırak bırak, bir şey olmaz. Buraya doğru gelir o.
Kafasını soktuğu yere bakar mısın? Deve kuşuna benziyor.
Orada kesin kurbağa var.
Deve kuşuna <laughs> benziyor.
Bak.
Gofret, orada kurbağa mı var?
Ne yapıyorsun?
Gofret, orada kurbağa mı var?
Orada kurbağa ne arasın? Orası toprak.
Gofret, söyle, orası toprak değil, oraya bak.
Su var orada.
Hı.
Ama uyarı yapıyor işte, bıraksana.
Saldırı modunda.
Oraya bakayım mı? Sen benim canımı hiç mi önemsemiyorsun? Böcek varsa ne yapacağım?
Ne var orada?
Hayır, dışarıdan bak dedim, toprak değil demek istedim.
Ha.
Ne var orada? Bak bana şöyle ne var orada?
Dikiliş ama.
Ha.
Nurettin uyarı mırıldamaları bunlar.
Bana mı?
Benim yüzümü çizdi. Senin de çizer.
Arkas gidebilirsin. Şşş. Şşş. Gidebilirsin.
Gel.
Yürü.
Git hadi ısır gofreti, yürü.
Ayağımın haline bak.
Nurettin, o ayağınla girme. O ayağını temizle.
Şöyle bunu yolla bakayım gerektiği yere.
Sen bırak onu, o bir yere gitmez. Sen bırak onu.
O geziyor bahçede. Alıştı herhalde artık. Kaçarsa da yapabileceğim bir şey yok. Değil mi gofret?
Temizledin mi iyice?
Nuri kendine bu kadar bakmıyor. Saçın taradığını bile görmedim ben bu çocuğun ya. Kaç yıldır.
Dur.
Tarağı yok bu çocuğun, tarağı.
Bırak şunu ya, yesin çimenleri. Keyfini bozma adamın. Ha, kankası da geldi, çağır.
Gel kız. Gel.
Git yürü. Vurma ya köpeğime.
Vurmuyor vurmuyor.
Yat Arkas, yat oraya, yat yanına, yat.
<laughs> Tut onun yanına yat.
Yat oraya, yat. Heh.
Lan. <laughs>
Kafasına bas.
Arkas sopayı yiyeceksin, dikkat et.
Ya ben bunu tutacağım diye.
Ne? Tüy oldun değil mi? Temizlen.
Bak görüyor musun?
Nasıl bir kedimiz var ya. Bana bunu tüy dökmeyecek deyip aldırdınız ya.
Normal ki.
Arkadaşlar bu tüy merasimimiz bittikten sonra Nuri'nin tüy merasimi başlıyor.
Hı hı.
Hadi hoş.
Görüyor musunuz tüyleri?
Gofret oranın içine bir merak saldım.
Al şunu.
İnatla oraya.
Şunu al. Al şunu.
Tek başına çıkamayacak kızım bu işin içinden. Ayağının haline bak. O ayağını da temizle Nurettin.
Üf.
Kedi almak isteyenler iyice izlesin bu videoyu.
Sırf onun için var ya. Yani videonun başlığı da o olacak. Kedi almak isteyenlerin dikkatine diye. Şuna bak ya.
Köpek de almayın.
Bir hayvan benden tüylü olabilir mi?
Doğru. Çok haklı bu konuda, biliyor musun?
Şuna bak.
Şimdiye kadar Nuri'den tüylüsünü görmemiştim. Ama oluyormuş.
Arkası sopa yiyecek, az kaldı.
Onun kedisi.
Arkası akıllı ol, yaklaşma.
Ey.
Arkası en son ağlattı.
Aa!
Evet, ağladı.
Ne aa? Ya. <laughs> Ya bunu biz görmek zorunda mıydık ya?
Aa!
<laughs> Fark etmemişti.
Oğlum sabah fıskiyeler çalışıyor. Ne bekliyordun ki?
Ya gösteriyor bir de.
Uy, donum ıslanmış.
<laughs> Niye ya? Niye ya?
Gofret'in niye yatmadığı anlaşıldı çimenlerde. <laughs> Gofret.
Oh.
Kaçar öyle.
Kaçmaz, güllerin dibine çamura girer. Bırak oynasın ya.
Benim taşınım.
Hala tüy dökülüyor hayvandan.
Dur dur, tüylerini alıyorum dur.
Al, o da seni seviyor.
<laughs> Ha, seviyor anne. Ya.
Köpek köpek köpek.
O da ona vuruyor ya. Ne biçim bir anlaşma tarzları var.
Köpek. Köpek köpek. Köpek küçük köpek.
Bak.
Bu benim, bırak. Bundan sonra bu benim. Sen bunu sevmiyorsun ya. Kokla bakayım şunu, bu kokusunu beğeneceksin.
Kokuyor. <laughs>
Koklayacak tabii. Kokla dedim hayvan o kadar. Aferin aferin. Gitti bu.
Çimenler de ne kadar mutlu, fark ettiniz mi?
Şunları biriktirip satsak belki hayatımız kurtulabilirdi.
Hı hı. Kedi tüyünü kimse istemez. Herkesin evinde bol var yani. Bolca var kedisi olan.
Arkas koş.
Ne oldu? Başka bir boş şeyle mi savaştığını anladın?
Git oyna onunla. Yürü hadi.
Bak. Bak.
Arkas çok sakin benim köpeğim.
Arkas git oğlum, yanına git hadi. Git yanına.
Ay.
Yürü.
Arkas git yanına.
Donum ıslandı.
Korkuyor hayvan. <laughs>
Görüyorsunuz değil mi köpeğin düştüğü halleri?
Bak bak şimdi bak.
Bir köpeğin bu
Bak.
Yolla. Gel.
duruma düşmesi
Bak.
Gel gel gel.
çok içler acısı bir durum.
Buraya gel.
Bak. Onun tüyleri kıvırcık ya.
Nurettin tamam, o gülün dibine saklanır, korkma.
Şöyle.
Söyle sen ona bak.
Şöyle gidiyor.
O tarağı arkasında kullanalım bence.
Ben neden gofretle uğraşmak zorundayım?
Salak mısın ya?
Korktu.
Dur.
Sus.
Dur.
Çok kötü kokuyor.
Arkasının tüyü dökülmüyor ki. Arkasının hayatta tüy dökülmüyor arkadaşlar.
İtme beni.
Evet, arkasının cinsinin tüyü dökülmüyor.
Cinsi çok güzel bir köpek.
En güzel özelliği o.
Evet bak.
Tara tara.
Bu kadarcık dökülüyor.
Tamam, rahatlatır, sen tarat.
O da yarısından çok kedinin.
Yeni çantam nasıl?
Tara şunun kafasını falan bir tarasana.
Yeni çantam nasıl?
Babam dün tarıyordu.
Sen tara. O tarak daha iyi elindeki. Onu ondan sonra ona ya da sürme, bırak. Sürme.
Geçirmiyor zaten.
Çünkü gofretin cilt sorunu olmuştu.
Evet.
Belki geçebilir. Onu unuttuk.
Aman Allah korusun.
Gerçi şu an yok öyle bir durum ama yine de kullanmayalım.
Şu an yok, geçirdik.
Bir kaynar sudan geçirelim ondan sonra.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bak bak.
Sen ne yapıyorsun?
Bak donuma. Bak bak donuma, bak donuma.
Görüyorum, görüyorum. Hepimiz gördük donuğun durumunu.
Gofret. Tamam tamam. Bir şey yapmıyorum şu an. Kendi zorla itiyor beni.
Bence onu oradan çıkar, sıkıldı.
Arkadaşlar.
Bırak bırak şu gofreti, kediyi bir bırakın.
Arkadaşlar.
Ne yapalım?
Evet. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kedi almak istiyorsanız tekrardan düşünün.
Bunlara hazır olun de.
Evet, kedi almak isteyenlerin bilgisine 2 günde bir fix taramanız lazım. Yoksa çok tüy döküyor eve. Sıkıntı. Şşş. Arkas. Dur şöyle kedi.
Kedi ellemen de bir kendini savunsun ya.
<laughs> Hayır, kaçacak şimdi. Tutamayacağız tosunu.
Kalbi pıtır pıtır olmuş. Bana da mı çirkin
Bir yürüsene bir şu tarafa doğru.
Hadi gidiyoruz.